Sağ ol.
Bir tanem, toparla kendini. Boş bir kuruntu için kendi kendini yiyip bitirdin. Yeter artık.
Bilmiyorum Nisan. Hayatımda ilk defa ne yapacağımı bilmiyorum. Çaresizlik ne aptal bir duyguymuş. Daha önce hiç başıma gelmemişti. Elim kolum görünmez iplerle bağlı gibi.
Aa, yok böyle bir şey. Siz Kemal'le çok iyi bir çiftsiniz. Eminim bunun altından çok başka bir şey çıkacak.
Keşke ben de senin kadar emin olabilsem. Şuramda bir yumruk var gibi. Onun yüzünden nefes alamıyorum. Bu olayı çözene kadar da hiç nefes alamayacağım sanırım.
Nerede şimdi Kemal?
Mustafa ile dışarı çıktılar.
Bak, biraz daha böyle donuk durursan vallahi ben gidip döveceğim Kemal'i ha. Hiçbir şey yapmamış olsa bile seni böyle şüpheler içinde kıvrandırdığı için.
Aman sakın ha, daha zamanı var. Sakın ona bir şey söyleyeyim deme ha.
Selam. Hoş geldin.
Bana bak. Kapatalım bu konuyu, dallanıp budaklanmasın, tamam mı?
Nasıl istersen.
Heh.
Çok korkuttun beni elma şekeri. Sen kocaman kızsın. Nereden çıktı ilaçla oynamak?
Ben onlardan yemek yapmıştım. Onlar biber dolmasıydı.
Bak sen şuna. Ya biber dolmasıydı demek.
Demek ki Özge'nin yaptığı biber dolmaları asla yenmeyecek.
Ya baba ya, büyüyünce güzelini yapabilirim.
Eminim yavrum. Ama biz yine de senin evine tok geliriz. Ne olur ne olmaz.
Anne ya, babama bir şey söyle.
Babası, üzme benim kızımı.
Peki annesi. Affedersiniz, bir daha olmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.